Kadıköy Moda, Kadıköy Moda, Kadıköy Moda. Boş yerimiz yok abiler, ablalar. Boş yer kalmasın. Ayakta yolcu alamıyoruz. Kadıköy Moda, Kadıköy Moda, Kadıköy Moda, Kadıköy Moda. Biletleri alalım. Biletleri alalım, biletleri alalım. Biletleri alalım abiler, ablalar. Şoförümüz Ömer Faruk bizi Kadıköy'e götürüyor. Yol nasıl Ömer Faruk? Karlı mı?
Amca, Allah.
Evet. Bu ne kadar büyük arabalar.
İçine bir binelim. Oo, çok büyük.
Araba yokken kullanılan at arabaları var. Size daha önce anlattığımız gibi araba yokken insanlar at arabalarını kullanıyorlardı.
Evet. Penceresi yok, motoru yok.
Ve iki kere. Hayır. Bilmek yok. Eskiden kullanılan ya. Aha.
Sanki iki kişilik. Oo, onu mu beğendin?
Koca baksana bir kabrio.
Oo, siyah arabayı da severim.
Hayır, bak bir kabrio. Bak bir de. Bak.
Evet, ben bu arabayı park etmekte çok zorlanırdım. Çok uzun.
Çok eski bir yer. Çok eski bir yer. Eskiler.
Bunlar çok eski bilgisayarlar. Hala gören var mı bunlardan? Evinizde var mı? Çok eskiden bu bilgisayarları kullanıyorduk.
Ben de var ondan. Bak öğretmenim arabada.
Tam arkanızda yeni bilgisayarlar var. Dönelim mi tam arkamıza? Dönün. Oo! Ne kadar değişmiş.